Merhaba. Polikistik overi olan yumurtlaması yani ovülasyonu olmayan kadınlarda yumurtlamanın olmaması nedeniyle besin alınımındaki artış ve harcanan enerjideki azalma nedeniyle kilo artışı meydana gelmektedir. Şimdi biraz e, bunlarla ilgili e, bilgi vermeye çalışacağım size. Düzenli olarak her ay yirmi sekiz otuz günde bir adet gören, düzenli olarak yumurtlaması olan bir kadında adet kanamasının birinci gününden itibaren on dört on beş gün süren foliküler dönemde yumurtlamaya kadar besin alınımında bir azalma ortaya çıkmaktadır. Bu yumurtalıktan salgılanan hormonların etkisiyle olmaktadır. Bu azalma yumurtlama öncesinde en üst seviyeye, besin alınımı en düşük seviyeye ulaşmaktadır yumurtlama öncesinde. Besin alınımındaki bu azalma daha çok öğün sıklığında ya da beslenme sıklığındaki azalmadan kaynaklanmamakta olup daha çok besin miktarındaki, alınan besin miktarındaki azalma ile ilgilidir. Özellikle de karbonhidrat tüketimindeki, karbonhidrat alınımındaki azalma bu dönemde ön plandadır. Yumurtlama olduktan sonra on dört on beş gün kadar süren luteal dönemde ise ta, ta ki bir sonraki adet kanaması oluncaya kadar besin alınımında tekrar artış başlamakta. Adet kanaması öncesinde bu artış maksimuma, en üst düzeye ulaşmaktadır. Besin alınımındaki artış ortalama günde yaklaşık iki yüz üç yüz kilokalori kadardır. Polikistik overi olan, yum-, yani yumurtlaması ve ovülasyonu olmayan kadınlarda adet kanaması da başlayan, yumurtlamaya kadar devam eden besin alınımındaki azalma olmamaktadır. Yani beslenme hep aynı düzeyde devam etmektedir. Bu da yaklaşık olarak bu kadında yani bir yıl yumurtlamanın olmadığını farz edersek ortalama bir yılda dört kilo artışa denk gelmektedir. Aynı zamanda polikistik overde yumurtlaması olmayan, ovülasyonu olmayan polikistik over olan kadınlarda Dinlenme halinde harcanan enerji miktarında da bir sorun vardır. Resting Energy Expenditure olarak adlandırılan dinlenme halinde harcanan enerji adet kanamasının birinci gününden itibaren ta ki yumurtlamaya kadar gittikçe azalır. Sağlıklı yirmi sekiz otuz günde bir yumurtlaması olan bir kadından bahsediyoruz. Yumurtlamaya kadar gittikçe azalır. Yumurtlama öncesinde yine en üst e, bu azalma en fazladır. Yani harcanan enerjideki azalma en fazladır. Yumurtlama sonrasında ise on dört on beş gün süren luteal dönemde ise ta ki adet kanamasına kadar geçen süre de dinlenme halindeki enerji harcaması gittikçe artmak, artmaktadır. Bu artış bir sonraki adet kanaması öncesinde en üst düzeye ulaşmaktadır. Bu yaklaşık olarak günde ortalama yüz yüz yirmi, yüz yirmi kilokalori kadar bir artıştır harcanan enerjideki. Yaklaşık olarak bir ayda bin beş yüz kilokaloriye denk gelmektedir. Bunu da kilograma çevirecek olursak yaklaşık olarak yılda iki kilograma karşılık gelmektedir harcanan enerji. İşte polikistik overi olan kadınlarda, yumurtlaması olmayan polikistik over olan kadınlarda harcanan enerjideki bu artış meydana gelmemektedir. Yani yumurtlama olmadığı için, luteal fazla, luteal dönemde olmadığı için yüz yüz yirmi kilokalori kadar daha az enerji harcamaktadır yumurtlaması olmayan kadınlar. Bu da e, yaklaşık olarak yılda bin beş yüz kilokaloriye denk gelmektedir. Bunu da kilograma çevirecek olursak e, iki kilogramdır. Bu da e, yaklaşık olarak e, örneğin beş yıl yumurtlama sorunu yaşadığını farz edersek bir kadının on kilogram e, kilo artışı anlamına gelmektedir bu kadında. Yani aslında sağlıklı kadınlarda yumurtlama öncesinde alınan enerji miktarındaki azalmayla birlikte harcanan enerji miktarı da azalmaktadır. Yumurtlama sonrasında harcanan enerji miktarı artmakta, alınan enerji miktarı da artmaktadır. Aslında bir denge vardır kilo alımıyla ilgili olarak. İşte polikistik over olan yumurtlaması olmayan kadınlarda bu denge bozulmaktadır. Teşekkür ederim.